Selamun aleyküm sevgili Oğuz Balıkçılık'taki ve İstanbul Olta Balıkçılarının sevgili dostları, Türkiye'mizin güzel köşelerinde yaşayan sevgili canlar. Bugün e, neredeyiz? Bugün Beykoz, Beykoz Sosyal Tesislerinin önündeyiz. Hayal Kahvesi'ndeyiz. İstavrit avındayız. Sega markasının yeni Ultra Cast kamışının testlerindeyiz, denemelerindeyiz. Burada hissiyat e, algılamaya, sizlere bunu yansıtmaya çalışıyoruz. E, kamışımızla alakalı şöyle e, bir bilgi vereyim genel anlamda. Sega kamışımız dört yirmi yedi boyunda, yüz iki yüz elli gram atarlı, üç parça, e, kırk altı T karbon, e, yedi tane Fuji halkası ve e, sertlik derecesi gayet iyi, ağır kurşunlarda e, mukavemet gösterebilecek kalitede değerli bir kamıştır. Ağırlığı da, kamışın ağırlığı da dört yüz seksen gramdır. Yani bu ağırlıktaki kamışların gücünü kırk altı T karbonla güçlenmesi e, tabii ki tank gibi olmasını kaçınılmaz kılıyor. Bir atış daha yapıyoruz e, sevgili dostlar. Bakıyorsunuz siz de bu atışlarda e, hissiyatınızı değerlendirmenizi yapıyorsunuz. Atıyorum. Evet, maşallah, sübhanallah. Yaklaşık yüz on metre attığımı düşünüyorum sevgili dostlar. Ee, yani bendeki ilk intibası kamışın çok güven veren güçlü bir kamış e, görüntüsü, hissiyatı verdi bana. Yani bu kamışı iki yüz kırk grama kadar, iki yüz elli grama kadar kullanabileceğinizi bir Ali Çelik kardeşiniz olarak, kullanıcısı olarak buna biz de para verip aldığımıza göre böyle değerli bir kamışı ağır işçiliklerde kullanabileceğinizi gönül rahatlığıyla söylüyorum. Sert bir kamış çünkü güzel, aksiyonlu bir kamış. Şimdi size e, istavritteki aksiyonunu gösteriyorum. Bakın görüyorsunuz. Bakın şu anda balık vuruşu var. Titretiyor. Bakın görüyorsunuz, hissiyatı falan mükemmel. Gayet e, şeyi güzel. Esnekliği bakın görüyorsunuz şu anda balık e, oynuyor. Gayet vuruşlar var. Esnemesi, toplaması falan muhteşem sevgili dostlar. Şimdi bunun çıkışını da e, göstereceğiz size. Bakalım ne kadar e, başarılı istavritte de, istavrit avcılığında da. Şöyle bakıyoruz. Evet, gayet güzel doluyor sevgili dostlar. Aksiyonu falan muhteşem. Yani istavrit avında da size yardımcı olabilen esnekliği, uç toplaması gayet başarılı, gayet güzel ve çok da böyle yormayan, insana yardımcı olan bir ekipman olduğunu düşünüyorum. Bendeki hissiyatı bu.
Şöyle bakıyoruz. Evet. Hemen sizler için çıkış yapıyorum sevgili dostlar. Bakalım ne kadar balık aldık. Segamız Ultra Cast kamışımız. Evet, çıkış yapıyorum. Kamış gayet güzel yardımcı oluyor size sevgili dostlar. İnşallah birine takılmadan çıkış yapabiliriz. Yani kamış dediğim gibi e, sert bir kamış, güçlü bir kamış. Yani bu kamışı aldığınızda ağırlık olarak kurşun arkası ağır işlerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz sevgili dostlar. E, bendeki hissiyatı bu. Ben zaten bunu kurşun arkası kullanımı için e, aldım, kendime envantere kattım. Gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Alın bu fiyata bu güçlü kamışı kullanın. Pişman olmazsınız sevgili dostlar. Bakın görüyorsunuz maşallah sübhanallah, balıkların boyları da çok güzel. O zaman ne diyoruz? Bizde kalın, balıksız kalmayın sevgili dostlar.